Merhaba, ben Yudum Irmak. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bölümümüzün amacı toplumun ihtiyacı doğrultusunda yaşam bilimleri, canlı bilimleri alanında uygulamalı ve teorik bilgilerle donatılmış, etik değere bağlı olarak bilgi ve beceriye sahip girişimci biyologlar yetiştirmektir. Biyoloji bölümünü tercih etmemin sebebi canlılıkla ilgili pek çok çalışmalar dikkatimi çekmekteydi ve birçok saha çalışma imkanı olan bir bölüm olduğu için bu bölümü tercih ettim. Bitkisel, hayvansal, mikroorganizmalarla ilgili pek çok dersimiz biyoloji müfredatında bulunmaktadır. Canlılıkla ilgili aklınıza gelebilecek pek çok dersimiz bölümümüzde verilmektedir. Bir organizmanın yapısal özelliklerinden tutun da davranışsal özelliklerine kadar pek çok konu anlaşılması ve öğretilmesi söz konusudur. Bölümümüzde bu gibi dersler bulunmaktadır. Hemen hemen bütün derslerimizin uygulamalı dersleri bulunmaktadır. Öncelikle hocalarımız teorik olarak anlatır, daha sonra laboratuvar kısmında uygulamalı olarak göstermektedir. Ayrıca botanik, zooloji, moleküler biyoloji alanında araştırma laboratuvarlarına katılarak deneyimlerini arttırabilirler. Botanik, zooloji alanında arazi çalışmaları imkanı da bulunmaktadır. Formasyon eğitimi alarak özel ve devlet kurumlarında iş bulma imkanı bulunmaktadır. Araştırma ve geliştirme laboratuvarlarında araştırıcı biyolog olarak çalışabiliriz. Hastanelerde mikrobiyoloji, patoloji, biyokimya alanında laboratuvarlarında biyolog olarak çalışma imkanımız bulunmaktadır. Her zaman kendi işimizi kurma imkanı bulunur. Tarım, ziraat, veterinerlik alanında aktif olarak çalışabiliriz. Canlılıkla ilgili en üst düzeyde farkındalık gösteren bir bilimdir. İnsanın kendini tanıyabilmesi için öncelikle canlıyı tanıması ve anlaması gerekir. Bu farkındalığı en güzel şekilde sağlayan biyolojidir. Sağlam bir fikir olduktan sonra her alanda kendi işini kurabilme ve yönetebilme potansiyeline sahip mezunlar yetiştirilir. Bundan dolayı biyoloji bölümünü tercih edebilirsiniz.